Şimdi hocam sokak röportajlarımız var. Sevgili Çiğdem bu hafta İstanbul sokaklarında kaza namazı ile ilgili bir takım sorular sordu.
Evet.
Bakalım nasıl cevaplar almış, birlikte izleyelim.
Bugün Eyüp Sultan'dayız. Kaza namazı hakkında sorular soracağız. Nasıl cevaplar alacak da bakalım. Kaza namazı nedir?
Bilmiyorum.
Namaz kılıyor musunuz?
Yok. Kaza namazını kaçırdıktan sonra kıldığını biliyorum.
Peki kaç senelik kaza namazınız vardır tahmini olarak?
Ben hiç kılmadım.
Hiç. Cuma namazları, bayram namazları?
Yok. Bayram namazlarına gidiyorum.
Vallahi şu an hastaneden geliyorum, kafamda bir şey yok.
Namaz kılıyor musunuz?
Namaz yok, kılmıyorum.
Kaza namazı nedir?
Bilmiyorum. Kim var?
<laughs> Tamam.
Ben Almanım, ben bilmem.
Peki siz biliyor musunuz?
Geçmiş namazlarımızı geriye iade etmek.
Sizin kaza namazınız var mı?
Çok yapıyorum ama Allah eder.
Kılıyor musunuz namazlarınızı?
Kılıyor.
Peki nasıl kılınır kaza namazı? Nasıl niyet edilir? Bilginiz var mı?
Vallahi ben niyet ediyorum. Niyet ettim, niyet ettim. Geçmiş en son kaza namazımı kılmaya.
Hangi vakitlerde kılınmaz? Bunu biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum da ben hep gece kılıyorum.
Kaza namazı vaktinde kılınmayan namazın eda edilmesidir.
Sizin kazanız var mı?
Muhakkak var, her vardır.
Kaç senelik peki? Hesapladınız mı hiç?
Hesaplayamadım.
Nasıl kılındığını biliyor musunuz? Hangi vakitlerde kılınıp kılınmayacağını?
Onu takdiri ilahiye bırakacağız.
Kaza namazı vakitinde kılmadığı namazları iade namazıdır.
Sizin kaza namazı borcunuz var mı?
Var.
Kaç vakitlik?
Vallahi bilmiyorum, hesaplamadım.
Kılıyor musunuz peki kaza namazınızı?
Bazen kılıyor.
Hangi vakitlerde kılınır, hangi vakitlerde kılınmaz bunları biliyor musunuz?
Yok.
Vaktinde kılamadığımız namazların sonradan yerine getirilmesi.
Kaza namazı borcunuz var mı?
Elimden geldiği kadar bırakmıyorum kazaya ama mutlaka vardır.
Ne kadar peki? Bir hesaplama yaptınız mı? Bu hesaplamalar doğrultusunda ediyor musunuz?
Ben liseden beri namazımı kılarım.
Kaza namaz yoktur abi.
Kılınmaz mı?
İslam'da. İslam'da yok.
Nasıl? Açıklayabilirsiniz.
Evet abi. Ezan okuyor. Lazım gidesin kılasın. Farzdır. Bunu lazım kapatmak, gitmek namaz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kıldığımız farz namazların tekrarıdır.
Sizin kaza namazı borcunuz var mı?
Tabii ki de var.
Ne kadar peki? Hesapladınız mı? Kaç vakit var acaba?
Vallahi hiç hesap. Epey bir zaman vardır. Bir ara hesaplamaya kalktım. Bir 3-5 yıl sürekli kılmam gerekiyor.
Peki niyetlendiniz ve kılmaya başladınız mı peki?
Tabii kılmaya başladım.
Nasıl kılınıyor kaza namazı? Bilginiz var mı?
Yani hangi kılacaksak onun farzlarını kılırız.
Hangi vakitlerde kılınmaz peki?
Ya onu fazla bilmiyorum. Aklıma da gelmiyor şu an. Geceleri mi acaba? Zannetmiyorum. Gece olamaz. Sonuçta kaza namazı. Niyet edildi ama onu yok.
Kaza namazı vaktinde kılınamayan daha sonra kılınan namaz. Borcumuz var, biz geç başladık. Takribi olarak bir 25 yıl vardır rahat ya.
Peki kılmayı düşünüyor musunuz?
Kılmayı inşallah sünnetlerimizi yaradan farza sayarsan yırtarız. Ömür yeter mi bilmiyorum yani.
Hangi vakitlerde kılınır, hangi vakitlerde kılınmaz, nasıl niyet edilir bunları biliyor musunuz?
Yatsı farzını, sünnetini kıldıktan sonra salat-ı vitri kılmadan önce kılınır. En son salat-ı vitir kılınır. Ondan sonra biter yani o gün.
Sizin kaza namazı borcunuz var mı?
Yok diyorum ama.
Hesapladınız mı hiç şimdiye kadar?
Önce hesaplamıştım. Sonradan kırdık elhamdülillah.
Allah kabul etsin. Nasıl kılınır, nasıl niyet edilir, hangi vakitlerde kılınmaz bunları biliyor musunuz?
Kerahat vakitleri var. Onların haricinde kılınabiliyor. Veya her farz namazdan sonra arkasından niyet edilip kılınabiliyor.
Kaza namazı biliyorum. Söylemek istemiyorum.
Kaza namazı bir vakti ertelediğim namazdır.
Sizin kaza namazı borcunuz var mı?
Vardır.
Kaç senelik ya da kaç vakit? Hesapladınız mı hiç?
Yok ama vardır muhakkak.
Kılmayı düşün.
Kerahat vakitlerinde kılınmaz. Beş vakit namazın ardından sabah namazında işte o vakit aralığında da kılınmayabilir. Sadece farzları yerine getirilir, o kadar.
Ya namazın vakti geçtikten sonra o namazı kıldığımız zaman kaza namazı oluyor.
Sizin kaza namazı borcunuz var mı?
Vardır.
Hesapladınız mı? Ne kadar sizce?
Bilemiyorum yani.
Sene var mıdır? Bir sene, iki sene.
Vardır herhalde.
Kılmayı düşünüyor musunuz peki?
Olabilir.
Nasıl kılınır, nasıl niyet edilir, hangi vakitlerde kılınmaz? Bunları biliyor musunuz?
Sanırım kerahat vakitlerinde kılınmaması lazım. İşte niyet ettim, işte geçmiş kaza namazını kılmaya, o ederek kılmamız lazım.
Kaza namazı, insanın edasını yapamadığı namazların kazasını
Sizin kaza namazı borcunuz var mı?
vardır büyük büyük ama fazla değildir yani, öyle bir şey değildir de yani askerlikte olabilir.
Kaç vakit?
Yani 12 yaşından sonraki zaten namazlar bunlar.
Şu an kazaya bırakmıyor musunuz namazınızı?
Şu anda seferiyim zaten, 2 rekat kılıyorum zaten. Kılıyorum yani.
Peki kaza namazı nasıl kılınır, nasıl niyet edilir bunları biliyor musunuz?
Biliyorum, evet, niyet ettim Allah rızası için. En son geçirdiğim öğleye, en son geçirdiğim ikindi, en son geçirdiğim sabah veya ilk geçirdiğim öğle, ilk geçirdiğim sabah, ilk geçirdiğim yatsı böyle diye niyet edilir.
Hangi vakitlerde kılınmaz?
Veya bildiğim kaza namazı güneş doğarken, batarken, tepedeyken 3 vakitte hiçbir namaz kılınmaz.
Kaza namazı kılmadığım bir namazdır. Geciktirdiğim veya.
Peki sizin kaza namazı borcunuz var mı?
Çok tabii ki.
Kaç seneliktir tahmini?
Ay, bilmiyorum valla. Yaşımın yarısı kadar mı diyeyim bilmiyorum.
O zaman yaşınızı soralım mı?
Kılıyorum ara ara. Ara ara kılıyorum. Yok, yaşımı söylemeyeyim.
<laughs> Kaza namazı nasıl kılınır, nasıl niyet edilir, hangi vakitlerde kılınmaz bunları biliyor musunuz?
Onları tam detaylı bilmiyorum açığı.
İnan ben de bilmiyorum ya hiç.
Namaz mısınız?
Namaz kılıyorum da kaza namazı hani daha önce kılmadığımız namazın borcudur.
Peki sizin kaç yıllık kaza namazınız var acaba biliyor musunuz?
Oho çok.
Çok var.
Hiç hesapladınız mı? Tahmini ne kadar? Bir rakam söyleyebilir misiniz?
Hesaplam yani belki bir 20 senelik vardır muhtemelen.
Peki kılmayı düşünüyor musunuz?
Şu an kıldığım namazda bir kaza namazımı kılıyorum.
Hı hı.
Allah kabul ederse olur mu olmaz mı onu bilemem.
Allah kabul etsin.
Atıyorum iki rekat sabah namazı kılınca iki rekat kaza namazını kılıyorum. Öğlen de aynı, akşam da yatsı da.
Nasıl niyet alıyorsunuz peki?
İşte diyor Allah rızası için kaza namazımı Allah sen kabul eyle, bu kadar.
Şöyle bildiğim ezan geçtikten sonra namazını kılamadıysan onun kaza namazı yaptığını biliyorum.
Peki sizin kazanız var mı?
Çok.
Kaç seneliktir tahmini?
Rahat bir 15-20 sene vardır herhalde. Kılsam kılsam ömrüm yetmez.
Peki kılıyor musunuz? Belki ki yeter ya, siz yine de kılmaya başlayın. <laughs>
Evet, cevaplar böyle hocam. Kaza namazıyla ilgili çeken cevap oldu. Onları müsaadenizle tekrar etmek isterim. Bir izleyicimiz dedi ki ya da yok dedi. Onu size soralım. Bir izleyicimiz de şey dedi. Evet, kaza namazı borcum çok var. 25 yıllık kaza namazı borcum var. Sünnetleri kazaya sayılırsa yırttık dedi. Yani sünnetler, kıldığımız sünnetler kazaya sayılırsa kurtarırız dedi. Neler söylersiniz siz?
Efendim, bir şey Kur'an'da yok diyor. Rabbimiz Kur'an'da Allah'a, Resulüne itaattan bahsediyor. Sevgili Peygamberimiz bakın, Genelkurmay Başkanı'dır, belediye başkanıdır, öğretmendir, imamdır, peki müftüdür. Böyleyken yani işim çok, ben ne yapayım yani, o yüzden namazları kılamadım. Yok, öyle yok. Peygamberimizin namazı kazaya bıraktığı olmuş mu? Olmuş. Nerede? İki yerde. Bir Hayber'de, Hayber savaş sırasında peki o da dönüş yatıyorlar. Peygamberimiz Bilal sen bizi uyandır, sabah namazına uyandır diyor. Bir de bakıyorlar ki Bilal ben sana demedim mi? Ya Resulallah seni uyutan ben ne yapayım yani? Hakim olamamış da uyumuş. Belki de bize ders olsun diye Rabbimiz Peygamber Ashab-ı Kiram ve Hazreti Bilal de uyuyakalıyorlar. Ve o namazı hem de aynı namaz olduğu için cemaatle kaza ediyorlar. Hendek'te de böyle oluyor. Orada da savaş sırasında kazaya bırakılıyor. Orada da yine kılamadıkları namazı cemaatle hem de kaza ediyorlar. Yani demek ki sevgili Peygamber uhdesinde bu kadar görev, işte hiç kaza namazı olan namazları da bu şekilde kaza ediyor. Yani tutamadığımız oruçların yerine tutuyor muyuz? Tutuyoruz. Öyleyse namaz daha da önemlidir. Onu da kaza etmemiz gerekmektedir.
Sünnetlerin hocam
Muhsin Bey, evet sünnetleri kılmıyoruz da ben annelerin, babaların şu konuda dikkatini çekmek istiyorum. Yani mükellefiyet çağına girmek üzere bulunan uzun kızımın dikkatini çekmeliyiz. Yani mükellef olduğu andan itibaren hiç namazı kalmamalı. Bunun adı tertip diyoruz.
sahibi tertip.
Sahibi tertip. Yani namazın kalmaması bir sahibi tertip olmak ayrı bir fazilet. Yani askeriyede orgeneral olmak en yüksek rütbe değil mi? Adeta bu da bu yoldaki sanki orgeneral yani.
Sahibi tertip olmak bir rütbe.
Sahibi tertip olmak ayrı bir fazilet, ayrı bir erdem.
Ama o fırsat geçince.
İşte analar, babalar, unutun ben şahsen namazım, kaza borcum yok. Ama sahibi tertip miyim? Değilim. Değilim. Niye? İşte çocukken herhalde bu uyarı yapılmış. Ondan dolayı boş yere sahibi tertipliyiz ya.
Evet. Hocam sünnetlerle ilgili şunu soracaktım aslında ben. Kaza namazı borcumuz varsa, namaz borcumuz varsa sünnetler o kazaya sayılacak mı?
Efendim, hayır yani ben o sünnetler şey yapayım, onun yerine mahsup edeyim, öyle olmaz.
Kıldığımız sünnetler.
Belki de Rabbimiz mahsup edecek. O bizim işimiz. Vakit namazlarımızın sünnetlerini kılar. Namazımızı kazaya bırakmışız, suçluyuz. Şimdi de vakit namazlarının sünnetini kılmayayım, onun yerine kaza kıla. Ya ikinci suçu işliyorum ya.
Sünneti terk ediyoruz bu sefer.
İkinci suçu işliyorum ya.
Evet.
Öyle değil. Rabbim belki de onu onun yerine mahsup edecek ama ben şimdilik kıldığım günlük namazlarımın farzını da sünnetini de kılmalıyım.
Onu Allah bilir. Eksiksiz.
Kılamamış olduğum namazları da kaza etmeliyim. Seyircilerimiz onu söylediler. Kerahat vakti olmasın. Hangi kerahat vakti? Üç vaktin dışında. Yani güneşin doğuşundan 45 dakika geçinceye kadar sabah, öğle ezanına 15-20 dakika kala, ikindide de güneş batmaya 45-50 dakika kala namaz kaza namazı da olsa, onun dışında her kılabiliyoruz.
Sabah. Sabah. İkindi. Kaza namazı kılamayız.
Nasıl kılıyorum? Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için en son kılamadığım sabah namazının farzına veya ya önden arkaya doğru ya arkadan öne doğru.
Yani ilk kılamadığım sabah namazının farzını, ilk kılamadığım öğle namazının farzına diyen ya en arkada diyorum, en son kılamadığım sabah namazının farzına diyerek, yani çünkü niyet de farzdır. Ne namazını kılıyorum onu bil ya.
Evet. Oluyor demek ki.
Doğru efendim.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Devam edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.